Yine bir video sorumuz var, görelim.
Diyorsunuz ya, e, Allah e, gerçekten e, sırları saklayan biri. E, Allah dilemedikçe hiçbir kulun ayıbını gerçekten çıkarmaz ortaya. Ama e, Rabbim gerçekten yani özel bir ayıbımdı. E, Allah bunu saklayabilirdi bende. E, ama Allah bu ayıbımı gerçekten örtmedi. Rabbim bu ayıbımı benim yüzüme vurdu. Ee, yani ben gerçekten e, o ayıptan e, sonra ben gerçekten ne Allah'ı seviyorum ne de artık benim Allah'a bir inancım kaldı. Ee, yani bilmiyorum. Ee, Allah'ın gerçekten varlığından şüphe ediyorum.
Allah Allah.
Yani Allah'ın bu e, beni hangi imtihanda bulundur, bulundurduysa da bulundursun. Ama keşke e, bu imtihanda beni bulundurmas, bulundurmasaydı. Yani gerçekten çok utandım. Yani bu utancımdan gerçekten yani yerle bir oldum. Neden Allah bana bu acıyı yaşattırdı ki? Yani gerçekten ben bütün imtihanlara ben göğüs yani açmışım. Bütün imtihanları bana yaşattırsın. Ama keşke bu imtihanı yaşattırmasaydı.
Allah Allah. Hocam bir sitem var ve bu sitem direkt Allah'a yapılıyor.
Evet. Doğru. Biz şimdi <laughs> e, amir miyiz, memur muyuz? Yani memur amire kızar mı? Ey, ey müdürüm, şunu niye öyle yaptın? Bunu niye böyle yaptın? Ya o, o müdürdür, o yöneticidir tabii. Müdür elbette onlar yapacak. Yani şimdi memur amirden hesap soruyor. Şu işe bak hele. Mahluk Halik'tan hesap soruyor. Sen kimsin? Sen hudutsuz ihtiyaçlarla Allah'a muhtaçsın. Ya eyyühen nâsü entümül fukarâ'u ilallah. Hudutsuz ihtiyaçlarla Allah'a muhtaçsınız. Allah kim? Allah es-Samed. Hiç kimseye muhtaç değil. Herkes ona muhtaç. El-Hayy, El-Kayyum. Varlığı kendinden, kimseye muhtaç değil Allah. Yani kızımız diyor ki niye benim ayıbımı yüzüme vurdu? Niye ifşa etti? Allah'ın güzel isimlerinden biri Settar. Settar ne demek? Örten.
Örten.
Ama kul eğer ısrar ettiyse onu Allah gizlemez. Onu açığa vurur. Halbuki Allah aslında Settar'dır, Gaffar'dır, Gafur'dur.
Gafirdir, affedici, lütfedici, bağışlayıcı, üzerini örtücü. Ama kul ısrar ederse Allah Settar ismiyle değil, bu sefer onu ifşa eder, ortaya koyar. Yani kızımız e, Allah inancında da tereddüdü var.
Bu olaydan ötürü.
Bu olaydan ötürü gelin şöyle düşünelim, bakın Rabbimiz ve fi enfusikum efela tubsirun, kendi vücudunuzda benim varlığıma delil var. Bakmıyor musunuz? Varlığım Halik'imin varlığına şahittir. Gayri burhanı kavi varsa da zaittir. Varlığın ispate ne hacet küre-i alem ile. Yeter ispatına halk ettiği bir zerre bile. Yani şimdi herkesin burnu var, herkesin yüzü var. Ama hepsi sekiz milyar insan yaşıyor dünyada. Biri diğerinin aynı değil. Aman ya Rabbi, Cenab-ı Hak şuraya dişleri veriyor, dişlerin üzerine dudakları koyuyor. Elem nec'allehu ayneyn, size iki göz vermedik mi? Ve lisanen ve şefeteyn, bir dil, iki dudak vermedik mi? Cenab-ı Hak bunları, bu lütuflarını sayıyor bize. Yani e, kendi vücudumuzda demek Allah'ın varlığına delil. E, imandır o cevher ki ilahi ne büyüktür. İmansız olan paslı yürek sinede yüktür. İmanla geçen her gece gündüz gibi aydın, taze bir bahar alemi her anı hayatın. Yani Muhsin Bey bakın şöyle bir olay hatırlatayım. Bir hemşehrimiz Hollanda'da e, ikamet eden kardeş hastalanmış, onun ziyaretine gidiyor. Onu alıyor, doktora götürüyor. Doktor diyor ki, sen Türkiye'den kardeşiğin hastalığıyla ilgilenmek için mi geldin? Evet böyle. Kardeşim hastalanmış, duydum. Hastalığıyla ilgileneyim diye gelir gelmez de aldım, işte size getirdim. Ya bu ne kadar güzel şey diyor. Bizim memlekette diyor, bakın bizim memlekette su kanalları var. Ee, genç insan cesetleriyle karşılaşıyoruz. Niye?
Bunalıma düşünce elini açıp yalvaracağı tanrısı yok. Başını dizine koyup ağlayacağı anası yok. Ve bu bunalımdan kurtulmak için e, su kanalına kendini atıyor.
İntihar ediyor.
Sizin dininiz ne güzel diyor ya. Demek kardeşin hastalığıyla ilgilenmek için buraya geldin. Bir diğer olayı anlatayım. Bir vatandaşımız Türkiye'nin dışında bir ülkede iş alıyor. Yani ihale alıyor. Tabii Türkiye'den işçi götürüyor. Oradaki insanları çalıştırıyor. Emek var. Efendim sermaye var. Kar beklentisi var. Yani on beş yirmi yıllık bir çalışmanın neticesinde o devletle ihtilafa düşüyorlar. O devletin mahkemesine müracaat ediliyor. Mahkemenin verdiği karar yetkisizlik kararı. Emek gitti, e, bu kadar sermaye gitti, kar beklentisi gitti. E, bu olay karşısında bunalıma düşebilirim, kafayı bozabilirim, intihar edebilirim, inkar edebilirim, önüme gelene çatılabilirim. E, arabayı kullanacak durumda da değilim. Şoföre dedim gel beni camiye götür. Camiye gittim. Güzel bir abdest aldım, namaz kıldım, dua ettim. Ya Rabbi bu serveti sen verdin, sen aldın. Ya Rab bari aklıma mukayyet ol ya Rab diye dua ettim.
Hmm.
Dışarıya çıktım, öyle rahatladım ki sanki o serveti kaybetmedim de kazanmışım.
Allah bir sekinet vermiş yüreğine, kalbine.
Eğer utanmasam oynayacağım diyor. O kadar mutluluk hissettim, o kadar huzur duydum.
Mutlu, huzurlu.
Yani e, şimdi biz Allah'tan uzaklaşan kişi, Kur'an'da bakın şu ayete bakın. Ve men yüşrik billahi fekennema harra mines semai fetahtafuhu tayru ev tehvi bihi'r rihu fi mekanin sahik. Allah'tan uzaklaşan kişi fezalardan düşen, yalçın kayalıklara çarpan, parça parça olan, her parçacığını da bir yırtıcı kuş kapışmış gibidir. Bize bu soruyu soran sevgili kardeşim, işte o yırtıcı kuşların kapıştığı parçacıklardan birini sanki sen sembolleştiriyorsun. Aklını başına al. Anan baban Müslümandır. Minare gölgesinde, ezan ülkesinde yaşayan birisin. Aklını başına al, La ilahe illallah de.
Kitaplarda yazılıdır, gönüllerde gizlidir. Söylenecek söz budur. La ilahe illallah.
İlahe illallah.
Allah dede serinle, Rabbim her an seninle. Yad et daim dilinle. La ilahe illallah. Gönülleri bol eyler, dağı taşı yol eyler, sultanları kul eyler.
La ilahe illallah.
La ilahe illallah. Yunus da bunu dedi. Yanar yürek aşk odu. Mevla'nın güzel adı La ilahe illallah.
Hocam şimdi her işlediğimiz hatada, işlediğimiz günahta, herhangi bir ayıpta, bunu sonuçta biz iş, iş, işliyoruz. Cenab-ı Hak irade vermiş, akıl vermiş.
Bitti.
Bu günahların, bu hataların, bu yanlışların sebebi biziz. Ama biz yaratıcıya bunu, ya işte ben bunu. <laughs> Hocam peki bu dinen bunun isyan var burada. Maazallah dinden çıkarmaz mı bu tür cümleler, sözler?
Yani ben sevgili kızımıza öyle düşünmüyorum.
Allah korusun.
Müslüman evladıdır, Müslümandır.
Hayır hayır ben onu kastederek söylemiyorum hocam.
E, haklı, haklısınız.
Genel olarak mesela bu tür şeyler düşünsek, ya işte benim ayıbımı yüzüme verdi, bu yüzden ben Allah'a inancım kalmadı diye düşünsek, maazallah Allah korusun.
Doğru söylüyorsunuz. Evet. Evet. Yanlış tabii. Tabii tabii. Elbette dinden çıkarır yani. Elbette dinden çıkarır.
Allah korusun.
Ama bu kızımız böyle öfkeyle <laughs> böyle söylüyor. Müftülüğüm zamanında Muhsin Bey, müftülüğe bir genç kız geldi. Hocam dedi, ben gavur olmaya geldim.
Allah Allah.
Kızım yanlış ettin dedim ya. Bura Müslümanların yeri. Müslüman olmaya karar verenler gelir. Sen hayrola Müslüman evladısın, ne oldu sana? İşte ağabeyleri öyle baskı yapmışlar ki kızın da kafası bozulmuş, eğer Müslümanlık buysa ben Müslümanlıktan çıkacağım diye.
Bakar mısınız?
Yani çocuğa çay ikram ettim, biraz rahatlattım.
Hocam sizin o yumuşak üslubunuz olmasaydı şayet, farklı tepki gösteren biri olsaydı belki de kaybedecektik.
Evet. Öyle olacaktı tabii, tabii öyle.
Kaybedecektik belki.
Ha, Rabbimiz peygamberine öyle diyor. Febima rahmetin minallahi lintelehum. Allah'ın lütfu sayesinde ey peygamber sen yumuşak huylu idin. Velev kunte fezzan galizal kalbi lenfettu min havlik. Eğer öfke saçan biri olaydın etrafındaki insanlar dağılır giderdi.
Dağılıp giderlerdi.
Yani sevgili peygamberimizi böyle görüyoruz. Rabbimiz bakın iki peygamberi tanrılık iddiasında bulunan Firavun'a gönderiyor ama yumuşak konuşun diyor.
Allah Allah.
Allah Allah.
Ayet-i kerimede geçiyor.
E, ayet-i kerimeyle iki peygambere böyle diyor.
Yumuşak.
E, yumuşak konuşun. E, bugünlerde o azdı diyor. Siz fekula lehu kavlen leyyina, ona yumuşak konuşun diyor.
Evet, bu yumuşak üsluba, bu hocamızın bahsettiği üsluba hepimizin ihtiyacı var sevgili izleyenler.
Evet.
Hakikaten çok ihtiyacımız var.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.